Herkese merhabalar. Sizlere İstanbul yarış programı için üç safkana değinmek istiyorum. Günün dördüncü koşusunda iki numaralı Sadık Ağa'nın oğlu bence bu grupta rakiplerinden çok çok ben önde tutuyorum ki ilerisi için de potansiyel vaat eden bir isim. Yarış yaşamına İzmir'de başlamıştı ki cazip şekilde gelmişti. Sonrasında Kocaeli'nde yine rahat bir şekilde performans ortaya koyup İstanbul'da sentetik pistte ilk çıkmış olduğu yarışında kolay bir birincilik elde etmişti diyebilirim. Bugün için bence yine iyi bir grupta alıyor ki deneyimli pilotu Selim Kaya ile birlikte izleyeceğiz bugün için. iki numaralı Sadık Ağa'nın oğlu kalitesinden bence ödün vermeyecektir ve sentetik pistte ikinci galibiyetine bugün içinde ben çok yakın olduğunu düşünüyorum. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde A G F tablosunda açıkçası çok yukarılarda izleyeceğimizi sanmadığım bir safkan var. üç numaralı Asilmir o isim. Asilmir gruba baktığım zaman ön tarafta net bir şekilde gidişat avantajı yakaladığını görüyoruz. Son yarışında aslında yakın ara bir üçüncülük elde etmişti ki o grupta Kırsevil ve Amandulo gibi safkanlar vardı. Kırsevil ve Amandulo'nun arkasında üçüncülük elde etmişti Asilmir. Bugün içinde ben startla birlikte ön tarafa çıkmasını ve temposunu koymasını bekliyorum. Son zamanlarda da açıkçası bence gayet formu yerinde. Gökhan Kocakaya idaresinde üç numaralı Asilmir çıktığı gibi düzlük üzerinde de arkadan gelecek rakiplerinin ataklarına direnebilir üç numaralı Asilmir. sekizinci koşuya geldiğimizde üç numaralı Balance of Power diyeceğim. Grubun bence çok kaliteli bir ismi fakat istediği performansını halen de sahaya yansıttığını düşünmüyorum. Son yarışını altmış iki kilo, ben fazlasıyla ölçü almıyorum. Ondan önce Bursa'da iki bin metrede bir performansı vardı ki Sailboy King Bora'nın arkasında üçüncü olmuştu. O yarışında da startla birlikte liderliği alıp yüzük üzerinde rakiplerine direnmeye çalışmıştı. Aslında bugün için baktığımızda da Balance of Power'da bir e, gidişat avantajı mevcut. Startla birlikte liderliği alacaktır ki bugün içinde gayet uygun bir siklet yakalamış Muhammed Mir Bilgin idaresinde. Eğer ki Balance of Power ilk kez çıkacağı İstanbul çim pistini ve ters pisti yadırgamaz ise bence e, alacağı gidişatı, alacağı tempoyu e, çok iyi kullanacaktır ve düzlükte e, direnebileceğini ben tahmin ediyorum üç numaralı Balance of Power'ın. İstanbul'dan sizlere bahsetmek istediğim üç isim bu şekildeydi. Herkese bol şanslar.